Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Teneke. <laughs> Hoş geldiniz. Bugün mutluyuz. Çünkü şöyle göstereyim. sekiz buçuk K D ile sekiz yirmi K D ile B Ş N'de Fatih'imizi olduk. Bugün sezonun dördüncü günü, üçüncü günü olduk. Üzerine çerçeve maçı falan attık. Şöyle göstereyim. Çerçeve maçı falan attık. Dur. Heh, şurada. Çerçeve maçları da gayet iyi gitti de. Yine sekiz K D ile Fatih olduk. seksen maç, kırk win, yetmiş iki ilk on. <clears throat> İstatistikler böyle. Sizin rank nasıl gidiyor arkadaşlar? Umarım iyi gidiyordur. Durun bir saniye, şu oryantal tenekemizi yaptıktan sonra videoyu öyle başlatayım dedim. Aynen. Şimdi arkadaşlar, eee, Fatih Ligi'nde fazla video çekemedim. TikTok'a da YouTube'a da fazla video atamadım. Sadece birkaç maç var atabileceğim. Onları atacağım. Ee, onları izlersiniz. Umarım video hoşunuza gider. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey düşündüm. Ee, şimdi rank kasan bazı kardeşlerim var. Hani cihazlarından dolayı veya işte ne bileyim rotasyon falan çizerken zorlanıyorlar. Ben hani hiç oynayacak kimseniz yoksa I D'nizi bırakın arkadaşlar. Ben gelip bir günümü size ayıracağım. Böyle dört beş maç oynayacağım sizle. Ee, şu an sıralamadayım bu arada ama sıralama pek kasasım yok ya. on yedide bıraktım, yirmi altıya çıkmış. Ya ben uyuyorum, hani spor yapıyorum, şey yapıyorum ama <laughs> diğer arkadaşlar hiç, vallahi helal olsun. Yani eğer hesaplarına başka biri girmiyorsa cidden helal olsun yani. yirmi dört saat rank kasıyor adam. <laughs> Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan umarım hoşunuza gider video. Bu arada ciddi anlamda I D'nizi bırakmayı unutmayın. Hani eşli kasıyorsunuzdur. Ben hani övünmek gibi olmasın. E, bütün kulvarlarda Fatih oldum yani. Eşli Üşen'e yani sezon sekizden bu yana full Fatih'im. Eşli Üşen'e Fatih oldum. Ondan sonra dur, nereden bulacağım lan onu? Sonunda. Şöyle göstereyim. Sezon ikide başladık. Bak sezon ikide As altı, As dört yıldıza geldim. Duo Squad giriyorduk. Partnerim bırakınca ben de bıraktım. Sezon sekizden sonra full Fatih. Sezon sekiz eşli Üşene, dokuz eşli Üşene, on hem eşli hem takımlı Üşene'de Fatih oldum. Üşene, on bir Üşene, on iki F P P takımlı, on üç F P P takımlı, on dört F P P, on beş F P P, on altı F P P, on yedi Üşene takımlı, ilk kırktaydım sıralama.
Yani demem o ki hani boş oyuncu değilim. Hani gelip yardım etmeye çalışacağım arkadaşlar. Elimden geldiğince gelip beş maç, dört maç artık kaç puansa seksen puan bile kassam hani puan puandır. Hiç e, eğer takımınız varsa hiç şey yapmayın. Hani o riske girmeyin. Yani hile mile gelir, eksi kırk yedirir. Sonra <laughs> uğraşmayalım yani. Eğer takımınız yoksa elimden geldiğince yardım edeceğim. Neyse, lafı fazla uzatmadan arkadaşlar yoruma I D'nizi bırakmayı unutmayın. Rütbenizi de bırakmayı unutmayın. Gelip yardım edeceğim. Şimdi sizi fazla tutmadan videoya başlamadan önce lütfen videoyu beğenip kanala abone değilsen abone olursan sevinirim kardeşim. Hadi öpüyorum. <laughs> İyi seyirler.
Helal.
Ben tamam beraber bekliyoruz. Beraber
İnşallah.
Kanka sola bak. Solda yok ya.
Tam vurdum onu. Kaldırmaya oynayacak gibi abi oynuyorum seninle.
When you want to get off the darkest ground, the gravity pulls you straight down.
Helal. Helal.
Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground,
Şimdi var ya adamın anasını İyisiniz ya bak haydi.
but gravity pulls you
Selim abi bunlar bana hile ya.
Bayan olsun. Bayan olsun. Yana bunlar
Kaldırmayı oyna, kaldırmayı oyna. Ya korktum lan, orospu çocuğu öyle pusulur mu?
When you want to get off the darkest ground,
Benim yeleğim niye yerlere gidiyor ya?
gravity pulls you straight down.
Bak bu can.
Evet, soldan yüksek sağ da adamı. Abi gördüm adamı zıplayarak gidiyor. O işaret attı sağımızda. Onu ben ya.
Ya oha amına direkt headshot.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
Sağdan geliyor.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Clear sky.
Fill me out with your smile.
Now the sunshine brings the light.
Biraz baydım abi. İki
Fill me out with a flame. I will let you in this game.
Nice.
Take me out when I'm down.
Geliyor abi. Bekle abi.
'Cause with you I'm safe and sound, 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 safe and
Şöyle çıktı çatıda diğeri de. Diğer orada abi şurası. Balkon. Balkon mu? Hadi bitir.
Helal lan sana. Nerede lan?
'Cause with you I'm safe and sound, safe and sound, safe and sound, safe
Çok
Finish.
and sound, safe and sound, safe and sound,
E bunu diyorum işte amına koyayım iki saattir.
Be. Uy sağlam sağlam.
Hangar Hangar değil mi?
Sağlam. Lan.
Yok abi yok. Ucundaki evleri al aynen. Aynen burada ya da ileridekileri. Yine abi.
Baydım.
Çok az canı var. Hadi nerede yok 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 çok az canı var.
Hayır hayır. Ben ben birini baydım.
Çok merdivenden yukarı çıkıyor.
Ben birini baydım. Kaldırıyorum iki kişisini. Dikkat edin. Evde şurada.
Orada aynen. Değil mi?
İçeriye.
Nereden? Ben buradan mı? Dedi arkadan korkuyorum A V M yerim diye. İstersen. Ya bir yerden A V M atıyor anasını satayım.
Helal. Öyle soldan açtı iki tanesi. Bir tanesi white.
Marked a location.
Nasıl iki tane
Ya sesin geliyor mu? Sesini bastım. Gel bana.